Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan selamlar. Biliyorsunuz ki kampımıza devam ediyoruz. Öncelikle çarpanlar ve katları biz bitirdik. İşte çarpanlar ve katlarla ilgili konu çalıştık, kazanım sorusu çözdük. Ondan sonra oturup temel testler çözdük. Temel yeni nesil sorular çözdük. LGS'ye yeni nesil sorular çözdük. Yani aslında bu kısımda 6 tane video çektik ve 6 tane videoyu sizlerle paylaştık. Oynatma listesinden oynatabilirsiniz. En baştan izleyin ki hepsi oturta oturta gitsin. Ve buradaki temel atma garantili kitabımızla arkadaşlar başladık ve devam ediyoruz. Umarım çok çok güzel ilerleriz. Bugün üslü ifadeler işleyeceğiz. Tam sayıların tam kuvvetlerine bakacağız. Haydi bakalım o zaman hazırsanız <laughs> ben de hazırım. Şöyle soru kısımlarına, alan kısımlarına geldik. Diyor ki biraz büyütelim. Rahat rahat görün ya. Allah Allah. Teknoloji var. Teknoloji var. Teknoloji. Tamam. Şimdi diyoruz ki sıfırdan farklı bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımının kısa bir şekilde gösterilmesine. Şimdi şöyle düşünün. Üslü ifade olarak ya da kuvvet olarak da düşünebiliriz. Ya üslü ifade olarak temsil edebiliyoruz. Yani hem üslü ifade olarak söyleyebiliriz. Üslü ifade veya aslında üslü gösterim, işte üslü gösterim yazsak daha mantıklı olur. Üslü gösterim denir. Üslü ifadelerde kendisi ile tekrarlı çarpılan sayılar taban, kendisi ile tekrarlı çarpım sayısı üst olarak isimlendirilir. Yani benim aşağıdaki sayım taban olacak, üstteki sayım adı üstünde üs diyeceğiz değil mi yani? Buradan karıştırmazsınız değil mi? Üstte arkadaşlar, üste bak, üstte. Üst diyeceğiz. Yani şunu diyeceğim. 6'yı 4 kere yan yana çarpmak demek. Ben eğer 6'nın 4. kuvveti veya üstü, burası da kuvvet de denir arkadaşlar. Kuvveti de diyebiliriz. 6'nın 4. kuvveti. Yani 6'yı 4 kere çarp. 6 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6 şeklinde yazabiliyoruz. 6 üzeri 4 ifadesi 6 üzeri 4 veya 6'nın 4. kuvveti şeklinde de ifade edilebilir diyeceğiz. Tamam mıyız? Peki diyor ki bir üslü ifadenin değeri bulunurken üst kadar taban yan yana çarpılıp, yani yan yana yazılıp çarpılacaktır. Ne demek istiyorum? Mesela 3'ün 3. kuvveti 3 çarpı 3 çarpı 3. Bak şöyle çarpıyorsunuz. 3 ile 3'ü çarptım 9 ya. 9 ile 3'ü çarpıp 27'yi buluyorsunuz. Bazılarınız şöyle yapıyor. 3 kere 3 9. İşte sonra şey yapıyorsunuz. Yani 3'ü ekliyorsunuz gibi düşünün. Yani 9 ile çarpmıyorsunuz. 3 kere 3 9. 9 kere 3 18 gibi şeklinde yapıyorsunuz.
Ve 9 kere 3 de 18 yapmaz yani bu arada, tamam mı? Öyle yanlışlar yapmıyorsunuz. Peki bazen şöyle yapıyorsunuz. 3 ile 3'ü çarpıp 9 diyorsunuz. O da yanlış. Ne yapacağız? 3 çarpı 3 çarpı 3 şeklinde ifade edeceğiz bunu. 3 kere 3 9, 9 kere 3'ten 27 olur. 2 üzeri 6. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 32, 64 şeklinde ifade edebiliyorum bunu. Zaten üslü ifadelerde bu işaretleri gördüğünüzde, yani üslü ifadeleri gördüğünüzde direkt 27'yi, 2 üzeri 6'yı da direkt 64 olarak yazmayı öğrenin. 2 üzeri 5 32'dir. Öğrenin arkadaşlar. Neden öğrenin? Çünkü pratiklik kazanacak. Yoksa sen öbür türlü böyle yaparsan o zaman kaybedeceğiz. Zaman kaybetmemiz gerekiyor. Peki aşağıda verilen üslü ifadelerin değerlerini bulacağız. 5 üzeri 3 yani 5 çarpı 5 çarpı 5. 5 kere 5 25, 25 çarpı 5'ten 125 şeklinde ifade edilebilir. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Zaten ben sana dedim ki 2 üzeri 6'yı gördüğünde 64'ü yapıştır demedim mi? Evet. 2, 4, 6. Sonra 3 üzeri 5. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 81, 256. O zaman burası da 256 olur diyeceğim. Tamam mıyız? 256 olmaz tabii ki, değil mi? 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 81, 243 olur. 81, 3, evet 243 olur. 243 olacaktır. 4 üzeri 3. 4 çarpı 4 çarpı 4. 4 kere 4 16. 16 çarpı 4'ten de 64'ü yakalayacağız. 13'ün 3. kuvveti de 169 olacaktır. Evet, bunları eğer bilirseniz, yani 169'u 12'nin karesi, 13'ün karesi, 14'ün, 15'in, 16'nın karesini bulabilirsek pratik yöntemlerle işimiz daha da kolaylaşacak. Öğreneceğiz. Yani bunları soru çözerek öğreneceğiz. Tamam. Evet, yan tarafa, sağ tarafa geçtim ve sağ taraftan bakıyorum. Diyor ki notlarım var tabii ki. 1'in bütün kuvvetleri 1'e eşittir. 1 üzeri 20 1'dir. 1 üzeri 1000 1'dir. Çünkü sen sabaha kadar 1 ile 1 çarparsan ne olur? Etkisizdir yani. 1 ile 1 çarp, 1 ile 1 çarp yine aynı sonucu verir. Her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. 256'nın birinci kuvveti 256'dır. Eksi 54'ün birinci kuvveti eksi 54'tür diyeceğiz. Sıfırdan farklı tüm tam sayıların sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. 72'nin sıfırıncı kuvveti 1. 1256'nın sıfırıncı kuvveti 1 diyeceğiz. Sıfırın sıfırıncı kuvveti hariç tüm kuvvetleri sıfıra eşittir. Sıfırın sıfırıncı kuvveti diye bir şey yoktur diyeceğiz. Tam tanımsızdır diyeceğiz arkadaşlar. Peki devam edelim. Örneklere bakalım. Aşağıdaki verilen üslü ifadelerin değerini bulalım. 1 üzeri 328. 1'i 328 kere yan yana çarpsan. 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1 sabaha kadar çarp kardeşim. Sabaha kadar çarp. Sonra uyan de ki aa bunun sonucu zaten 1'miş diyebilirsin yani. 1. 189 üzeri 1 demek 189 demek. Bir tane 189 gibi düşünüyoruz. 0 dediğimizde 1 yakalayacağız. 0'ın herhangi bir kuvveti de 0 olacaktır diyeceğiz.
Peki işleminin sonucu kaçtır? 17 üzeri 0 nedir? 1'dir. 105'in birinci kuvveti nedir? 105'tir. Eksi 10'un sıfırıncı kuvveti. Evet, herhangi bir sayı eksi 10'un sıfırıncı kuvveti 1'dir. Bir de eksimiz var. Artı 1. Şimdi eksi 1 artı 1 birbirlerini götürdü. Buradan 105 artı 1'den de 106 olur diyeceğiz. Yani cevabım burada Adana olacaktır. Peki devam ettim. Sol taraftayız. Diyorum ki bak, üslü ifadelerde en önemli kısımlardan biri de burası. Negatif kuvvet. Bak çok karıştırıyoruz. Buna dikkat edeceğiz. Veya negatif sayıların kuvvetini alacağız. Bakın negatif tam sayıların tek kuvveti negatif, çift kuvvetleri pozitiftir. Dikkat et. Şimdi neden tek kuvvetler negatiftir, çift kuvvetler pozitiftir ya? Arkadaşlar hayatınıza negatif aldığınızda siz pozitif bir insansınız ve hayatınıza negatif aldığınız o insanlar sizi de negatife çekecektir. Ne diyorum ben yahu falan. Bakın eksi sen artısın değil mi? Bir tane negatif bir insanı alırsan hayatına artı ile eksi yan yana durmayıp eksiyi oluşturacaktır. Negatifi yakalayacağız. O yüzden teklerde negatif olacak. Çünkü arkadaşlar iki tane eksi birbirlerini artı yapacak ve bir tane de eksi olunca tek kuvvet olduğu için negatifler. Yani aslında şöyle açıklasam daha güzel olacaktır. Mesela eksi 3'ün 3. kuvveti. Diyorum ki eksi 3'ü 3 kere yan yana çarpmak demek değil mi bu? Diyorum ki buradaki eksi 3 ile buradaki eksi 3'e baktığımda bunlar birbirlerini artı yapacak değil mi? Rasyonel sayılarda çarpma işlemini hatırlayın 7. sınıf konusunda. Burası kaç olacaktır? Artı 9 olacaktır. Çünkü eksi ile eksi artı. Ama bak burada artık artı 9 çarpı eksi 3 var. Şimdi artı ile eksiyi çarptığımızda iki farklı işaret olduğu için de sonuç eksi olacaktır. O yüzden teklerde her zaman eksi olur. Çünkü tek sayılarda çift kuvvet kısmı aramayacağız. Çiftler birbirlerini tamamlayıp bir tane kalacağı için sıkıntı yok. Ama çift kuvvetlerde mesela eksi 3'ün 4. kuvveti. Çiftler birbirlerini artı hale dönüştürecektir. Eksi 3'ü 4 kere çarpıyorum. Eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3 şeklinde. Bak bununla bu artı yaptı birbirlerini. Bununla bu artı yaptı. Zaten bu artılar da birbirlerini artı yapacağı için direkt artı olarak ifade edebileceğiz. Tamam. O yüzden aslında tek kuvvet ve çift kuvvetin mantığı bu şekilde olacaktır. Çift kuvvetlerde negatif işaret parantez içindeyse sonuç pozitif, parantez dışındaysa sonuç negatif olacaktır. Paranteze dikkat. Altını çiziyorum bak. Dikkat. Altını çiz paranteze. Neden dersen? Çünkü burada eksi 9'un ikinci kuvvetini alırsın sen. Parantez alırsan bu eksi 9'un eksi 9'dur. Yani sayının değeri eksi 9'dur. Tamam mı?
Ama burada parantez dışında, yani paranteze almaz isen eksi 9'un karesi olarak baktığımda aslında bu eksi 9'un karesi demek değildir. Eksi virgül 9'un karesidir. Yani ilk önce sen 9'un karesini alırsın, sonra eksiği yazarsın demek istiyor. Ama parantezli olsaydı burası, burada eksi 9'un direkt karesini almak zorundasındır. Çünkü burada arkadaşlar eksiği yazarsın, 9'u, bakın 9'u iki kere yan yana çarp demiş. 9 çarpı 9 yazarsın. Bu da zaten 81 olur ama eksi 81 olacaktır parantez olmadığı için. Ama parantez olsaydı eksi 9 ile eksi 9'u çarpmış olacaktın. O zaman artıya dönüşecekti. Buna dikkat edin lütfen. Peki örnekler 3. Aşağıda verilen üslü ifadelerin değerini bulunuz. Eksi 10'un 3. kuvveti. Bakın sonuç kesinlikle negatif çünkü negatif bir sayım var ve tek kuvvetim var. O zaman negatif olacaktır. O zaman sonuç negatif. 10'un 3. kuvveti ne olacaktır? 1000 olacaktır. Yani eksi 1000 diyeceğiz. Şimdi eksi 4'ün 3. Eksi 3'ün <laughs> eksi 3'ün 4. kuvveti değil bakın. Dikkat edin. Burada eksi 3'ün 4. kuvveti olarak alacağım. Yani eksimi yazacağım, sonra 3'ün kuvvetini alacağım. Yani 3'ü 4 kere çarpacağım. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 şeklinde. Buraya baktığımda 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 81. O zaman burası 81 olacak ama eksiği ne yapıyoruz unutuyoruz. Fakat burası parantezli olsaydı bu sefer artı olacaktı. Çünkü her birinin başında eksi olacaktır. Bunlar birbirlerini artıya, bunlar birbirlerini artıya dönüştüreceği için o şekilde çifti o şekilde yakalayabiliriz. Ama tek dediği için arkadaşlar eksi 81 olacaktır. Pardon, tek diyorum. Yani parantez olmadığı için eksi 81 olacak diyeceğiz. Mesela bak burada parantezim var. Eğer parantezim varsa bunun sonucu 1'dir. Fakat şöyle olmuş olsa eksi 20'nin böyle 0. kuvvetini almış olsam buna da 1 ama eksi 1 derim. Çünkü ilk önce 20'nin 0. kuvvetini alırım 1'dir. Eksiyi başa yazarım, eksi 1'dir derim. Eksi 4'ün 4. kuvveti. Eksi 4 çarpı eksi 4 çarpı eksi 4 çarpı eksi 4'tür. Bunlar bak birbirlerini artıladı. Bunlar da birbirlerini artıladı. Artı ile artıyı çarparsam zaten artı olacak. Demek ki sonuç artı. Nereden yakalıyorum? Zaten burası çift olduğu için direkt artı. 4 kere 4 16. 16 çarpı 4 kere 4 16 64. 64 çarpı 4. Şöyle bir çarpayım. Hatta şöyle yapabiliriz. 2 üzeri 8 256 yapıyor değil mi? Evet. 64 çarpı 4 yine yanlış yapmıyorum. 4 kere 4 16 elde var. 1. 24 25 256 yapacaktır. Yani arkadaşlar artı 256 olarak yazabiliyorum. Peki aşağı indim. Örnek 2. Diyor ki eksi 7'nin karesi eksi eksi 7'nin karesi demiş. Aslında burada bir parantezim var ve parantezin karesini almışım. Şimdi bunun sonucu ne olacaktır? Artı 49 olacaktır.
Şimdi eksi 49 oldu burası parantez olmadığı için. Eksi artı 49 olarak yazdım. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Buradaki eksi 49 eksi artı, bunlar yer değişecekti. Burası artıya, burası eksiye dönüştü. Sonrasında eksi 49 ile eksi 49'u toplarsam 9 kere 9'dan 18 elde var 1. 9 artı 9'dan 18 elde var 1. 4 ile 4'ü toplarsam 8 artı 1 de 98. Ama ne olacak? Eksi 98 olarak ifade edebileceğim. Peki örnek 3. Diyor ki buna göre elde edilecek sayıların toplamı kaçtır? A üzeri B yukarıda verilen üslü ifadelerde A yerine eksi 5 ve 2 sayılarından biri, B yerine 0 ve 3 rakamlarından biri yazılacaktır. Elde edilecek sayıların toplamını sormuş. Şimdi A'ya eksi 5'in 0. kuvvetini alırsam 1 olur. Eksi 5'in 3. kuvvetini alırsam 125 olur. Ama eksi 125 olacaktır. Sonra 2'nin 0. kuvvetini alırsam 1, 2'nin 3. kuvvetini alırsam 8. Evet, 8 olacaktır. Şimdi bunları toplamamız gerekiyor. 1 artı eksi 125 artı 8 artı 1. Buradan 10 yapacaktır. 8 artı 1 artı 1'den 10. 10 eksi 125 yaptığımda da eksi 115 olarak ifade edilebilir. Oluyor olarak işaretleyebileceğim. Peki sağ tarafa kaydım. Evet arkadaşlar, burası da sizin sayınız. Aşağıdaki üslü ifadelerin değerlerini sizler ne yapacaksınız? Bulacaksınız. Ödeviniz bunlar sizin. Peki aşağı geldim ve diyorum ki negatif üst. Çok değerli. Üslü ifadelerde en değerli bölümlerden, kazanımlardan biri üslü. Negatif üst. Şimdi A sıfırdan farklı bir tam sayı olmak üzere A üzeri eksi x dediğimiz kısım aslında ben bunu şöyle yazıyorum. A'nın altında gizli bir 1 vardır. Aslında burası A bölü 1'dir. Sonra ben bunu terse çevirdiğimde 1 bölü A üzeri x yapacaktır. Ve 1 bölü A üzeri x olarak ifade edebilirim. Mesela A üzeri x'i de 1 bölü A üzeri eksi x olarak yazarım. Mesela aslında şu şöyledir. A üzeri eksi x ya. Bunu 1 bölü A'nın aslında artı x'inci kuvveti olarak yazıyoruz. 1'in x'inci kuvveti yine 1 olacağı için buradan direkt 1 bölü A üzeri x olarak ifade ediyoruz. Tamam mı? Ters çeviriyorsun. Negatif kuvvet görürsen ters çeviriyorsun. Bir tam sayının negatif kuvvetinin değerini bulmak için önce tabanın çarpma işlemine göre tersi alınır. Sonra kuvvetin işareti değiştirilir. Ne demek istiyoruz? Bakalım. Şimdi 3'ün eksi 2. kuvveti eşittir 1 bölü 3'ün 2. kuvveti. Tamam. 5'in eksi 3. kuvveti 1 bölü 5'in 3. kuvveti. 1 bölü 2 üzeri eksi 3. kuvveti yukarıya taşı 2 üzeri 3 şeklinde ifade edebileceğiz. Okey. Şimdi örneklere bakalım.
Aşağıdaki verilen üslü ifadelerin değerini bulalım. 2 üzeri eksi 5. Şimdi 2 üzeri eksi 5 demek şu demek. 1 bölü 2'nin artı 5. kuvveti demek. Çünkü sen bunu 1 olarak aldın, ters çevirdin ve bunu artıya dönüştürürsen ikisini de çarpacaksın. 1'in 5. kuvveti 1'dir. 2'nin 5. kuvveti de o 32'dir. Yani 1 bölü 32 olarak yazabilirim. Eksi 3'ün eksi 1. kuvveti hemen 1 bölü eksi 3'ün artı 1. kuvveti olarak geldi. Yani 1 bölü 3'ün eksi 1 bölü 3'ün 1. kuvveti de zaten yine aynı şekilde eksi 1 bölü 3'ü vereceği için eksi 1 bölü 3 olarak yazarım. 10 üzeri eksi 3. Hemen altında gizli 1 vardır dedim. Sonra 1 bölü 10 dedim ve bunun 3. kuvvetini aldım. Sonra 1'in 3. kuvveti 3'tür. 10'un 3. kuvveti de 1000 olacaktır. 1 bölü 1000 şeklinde ifade edebilirim. 1 bölü 7 üzeri 2. Bu sefer tam tersi. Bunu yukarıya taşıyorum. Yukarıya taşırsam o zaman 7'nin artı 2. kuvveti olur. Yani 7'nin karesi olur. O da 49 olarak ifade edilebilir. Şimdi bak burada 2 bölü 5 diyor ya. Ters çevir. 5 bölü 2'nin artı 3. kuvveti. Dikkat et, ben bu sayıyı, kesirli sayıyı, yani rasyonel bir sayıyı ters çevirdiğimde kuvvetinin işareti değişiyor. Anlaştık mı? Eksiyken, bakın eksi 3 iken yerlerini değiştirdim, gördünüz mü? 5 aşağı yukarı çıktı, 2 aşağı indi, artı 3'e dönüştü. Buradan da 5'in 3. kuvveti 125, 2'nin 3. kuvveti 8'dir diyeceğim. Şimdi burada yine ters çevirelim. 10 bölü 3'ün 4. kuvveti olarak gelecektir. 10'un 4. kuvveti 10.000 bölü 3'ün 4. kuvveti de 81 olarak ifade edilir diyeceğiz. Aşağı indim. Aşağıdaki üslü ifadelerdeki harflerin yerine yazılacak olan tam sayıları bulalım. Şimdi 2k eşittir 1 bölü 32 ise k'nin değerini bulacağız. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce 32 2'nin kuvveti olarak yazmam gerekiyor. Burası 2'nin 5. kuvvetidir. Ben bunu yukarıya taşıdığımda ne olacaktır bu yukarıya taşıdığımda? Bak 1 bölü şu 1 bölü 2 üzeri 5. Yukarıya taşıdığımda 2 üzeri eksi 5 olarak ifade edeceğim. Bu da eşittir 2 üzeri k'ye. Buradan da k ne oluyor arkadaşlar? Eksi 5 olarak ifade edilebiliyor diyeceğim. 1 bölü 3 üzeri t 81 ise t kaçtır? Şimdi 81 3'ün 4. kuvveti değil midir? 1 bölü 3 üzeri t eşittir 3 üzeri 4'tür. Doğru mu? Tamam. Sonrasında baktığımda arkadaşlar t'yi ya da bu ifade şunu aşağı indirdiğimde 1 bölü 3 üzeri t eşittir 1 bölü 3 üzeri eksi 4 diye derim. Bunlar birbirlerine eşit olduğu için buradaki t de neye eşit olacak? Eksi 4'e eşit olmuş olacak diyeceğiz. C'ye bakalım. Aşağıdaki işlemleri yapalım. 5 üzeri eksi 1. 5 üzeri eksi 1 demek gizli birimi koydum. Sonra burayı ters çevirdim. Yani 1 bölü 5'e dönüştürdüm. Sonra parantezimi aldım. Buraya artı 1 olarak yazdım. Artı 1 bölü 5'in ikinci kuvveti olarak yazdım. 1 bölü 5.
Artı 1 bölü 25. Bunu 5 ile genişlettim. Yani burası 5 bölü 25 artı 1 bölü 25'ten 6 bölü 25 olarak yazılabilir. Sonra geldim aşağı. 5 bölü 2'nin 3. eksi 3. kuvveti. Okey, süper. O zaman diyeceğim ki yahu ben bunu ters çevireyim. 2 bölü 5'in artı 3. kuvvetine dönüştüreyim. Artı. Burada 2 bölü 125 var. Tamam. Şöyle tamam. Burası da 2 bölü 125. Topluyorum bunları. Şimdi bu ifade 2'nin 3. kuvveti 8'dir. 5'in 3. kuvveti 125'tir. Artı 2 bölü 125. 125'ler eşit olduğu için bunları ne yapabilirim? Toplayabilirim. 8 artı 2'den 10 gelecektir. 10 bölü 125 diye ifade edebilirim. Tamam mıyız? Peki yan tarafa geçtim, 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 geçtim. Diyor ki buna göre Salih'in geriye kaç TL parasının kaldığını bulalım. Salih'in 1 bölü eksi 5'in eksi 4. TL üzeri TL parası vardır. Salih parasının 1 bölü 3 üzeri eksi 5 TL'sini harcamıştır. Yani çıkaracağım. Bir çıkarma işlemi yapacağım. O zaman diyorum ki yukarıya taşıdığımda eksi 5'in artı 4. kuvveti eksi 1 bölü 3'ün ya da yukarıya taşıdığımda 3 bölü artı 5 olacaktır. Şimdi 5 üzeri 4 625 mi yapıyor? 625. Neden? Tek kuvvetim şeyim var. Negatif kuvvetim var. Çift kuvvetim var. Negatif tabanım var. Çift kuvvetim var. O zaman 5 artı olacak. Artı 625. Eksi 3 üzeri 5 243 olacaktır. Buradan 625'ten de 243'ü çıkarttığımda 2. Burası 5, burası 12 oldu. 12'den 4 çıkarsa 8 kaldı. Buradan da 5'ten 2 çıkarsa 3 kalacaktır. 382 olarak yazılır. 300, 500 evet, sanırım. Evet, 382. Peki aşağı indim. İşleminin sonucu kaçtır diyor. 10 üzeri 4 var. Eksi 1 bölü 10 üzeri eksi 2 var. Şuradaki 10 üzeri eksiyi yukarıya taşı. Yani 10 üzeri 4 eksi 10 üzeri artı 2'ye dönüştü. 10 üzeri 4 demek 10.000 demek. 1, 2, 3, 4. Eksi bu da 100 demek. Şimdi 10.000'den 100 çıkarsa ne olur? 9. Evet. Şimdi bir şöyle sıfırları götürsem 100'den 1 çıksa 199. Hayır ya. Allah'ım benim kafa gitti. Şimdi 1000'den 100 çıkartıyoruz. Şimdi buradan 100 çıkarttığımızda 9900. 10.000 olabilmesin. 9900. Çünkü ben buna 100 eklersem 10.000 olacaktır. 9900 olarak ifade edeceğiz. Şimdi buna göre Aylin ile Elif'in arasındaki mesafenin kaç kilometre olduğunu bulalım. Aşağıda aynı anda koşmaya başlayan 3 arkadaşın belirli bir süre sonra aralarındaki uzaklıklar verilmiştir.
Aylin, Elif ve Ceylin var. Şimdi baktığımda 5 üzeri eksi 2 kilometre, 10 üzeri eksi 2 kilometre. Şimdi bize diyor ki Aylin ile Elif'in arasındaki mesafe kaç kilometredir? Şimdi arkadaşlar 5 üzeri 2, 5 üzeri eksi 2 kilometre, yani 1 bölü 25 olacaktır. Burası 1 bölü 100. Tamam. Şimdi ben 1 bölü 100'den 1 bölü 25 çıkarırsam buranın alanını bulmuş, uzunluğunu bulmuş olacağım. Yani şöyle 1 bölü 100'den eksi 1 bölü, pardon, 1 bölü 25'ten çıkarmam lazım. 1 bölü 25'ten 1 bölü 100'ü çıkartacağım. Burayı 4 ile genişleteceğim. Burası 4 bölü 100 eksi 1 bölü 100 olacak. Buradan da 3 bölü 100 olarak gelecektir. Yani burası da arkadaşlar 3 bölü 100 olarak ifade edilebilir. Bunu isterseniz ondalığa da çevirebiliriz. Bunu ondalığa 0 tam %3 olarak da ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Peki indim aşağıya. Burası da arkadaşlar sizlere ödev olarak gelsin. Tamam mı? Bunları da lütfen sizler ödev olarak yapın. Çünkü bunlar sizin göreviniz olacaktır. Peki üslü ifadeler kısmında bugün bunları öğrenmiş olsak yeterli olacaktır. Yani şimdi üslü ifadelerde en önemli şeylerden biri negatif olan kuvvetlerin, bunlar da sizin değil mi? Tamam. Negatif olan kuvvetlere dikkat edeceğiz. Negatif kuvvetlerin, bakın negatif kuvvetleri diyorum. Negatif tabanlara dikkat edeceğiz. Negatif tabanların çift kuvveti her zaman pozitif ama paranteze dikkat. Eğer tekse de zaten negatif olacaktır. Peki arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. O liseleri kazanmanız dileğiyle sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet. Görüşürüz.